Bugün motora yeni başlayanları hayatta tutacak altın tavsiyeler vereceğim. Baştan söylüyorum, size bilmişlik taşıyacak kadar motor tecrübem yok. Hatta benden çok daha fazla motor tecrübesi olan kanallar da var. Ancak hem motoru seven hem de motorla çok fazla vakit geçiren bir kardeşiniz olarak beni hayatta tutan şeyleri size anlatacağım ve yeni başlayan bir insanın da emin olun bu tavsiyeler sayesinde hayatta kalacak. Videoyu öyle izlerseniz hem benim için hem de sizin için çok daha iyi olacaktır. Ayrıca videoya geçmeden önce kanalın katıl butonu açıldı. Profil kısmından üye olarak bana büyük destek vermiş olursunuz. Bir de abone, like bir şeyler sallarsanız daha fazla insanın hayatını kurtarmış olursunuz. Çünkü algoritma like'a göre çalışıyor. Şimdiden her şey için teşekkürler. Bakın, motorun üstünde belli başlı altın kurallar var ve siz o kuralların dışına çıktığınız anda işiniz tamamen şansa düşüyor. Çünkü siz bir sekiyorsunuz, iki sekiyorsunuz, belki üçüncüde ya kolunuza başınıza platin yiyorsunuz ya da bir motorun veya bir bariyerin içine giriyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz işte bu kadar tehlikeli hareket yapıp ölmeyenler niye ölmüyor? Onlar da tamamen şansını yaşıyorlar. Çünkü kimisi bininci sekişte, kimisi de ikinci sekişte ölüyor. O yüzden bu tamamen şans. Ama siz bu dediğim kuralları yaparsanız hayatınızı en minimum düzeyde motordan en fazla keyif alarak devam ettirebilirsiniz. Şimdi ilk kural, yüksek cc ile başlamayın. Bakın, etrafta gerçekten affedersiniz ama çok geri zekalı, çok aptal insanlar var. Hem benim etrafımda var, hem benim arkadaşımın da <laughs> hem de sizin de etrafınızda vardır. Motordan hiçbir şey anlamıyorlar ama geliyorlar işte sağda solda gördükleri şeyleri size söyleyerek çok bir şey bildiklerini iddia ediyorlar. Ve çoğu kişinin hayatına bu geri zekalılar yüzünden el koyuyorlar ve öldürüyorlar. Resmen cinayet işliyorlar aslında. Neden biliyor musunuz? Çünkü motoru bilmeyen veya hevesli bir insana sen işte kanka, özellikle o adamın parası varsa işte ya sen git 250 cc makine al, işte sen onları dinleme. Başlangıç motoru için işte iyidir. Sen azıcık bir alışırsın hemen sürersin deyip gaza getiriyorlar. Sonra 250 cc'nin üstüne o adam biniyor. İşte böyle bir ay sonra bir özgüven geliyor. Hızı bir basıyor kanka. 150-160, tabii hiçbir tecrübesi yok. Bir bariyere girip ölüyor. Bu süreç <laughs> tamamen böyle işliyor. O yüzden size tavsiyem, özellikle hiçbir altyapınız yoksa, motorlarla hiçbir alakanız yoksa mutlaka scooter'dan başlayın. Bakın size en büyük verebileceğim tavsiye budur. Çünkü hayatınızı kurtaracak. Scooter deyip geçmeyin arkadaşlar. Scooter gerçekten motorculuğun ilk basamağıdır ve en önemli basamağıdır. Hem trafiği öğrenirsin, hem önündeki arabanın ne yapacağını karar verirsin. Artık kas hafızan oluşur, manevra yeteneğin oluşur. Yani her şeyi size sağlar. Ama diyeceksin abi ben scooter sevmiyorum ve altyapım da var diyorsan al bir 125'lik makina. En azından dediğim gibi ne kadar altyapın olursa olsun hala vitesli makineyi bilmiyorsun. Kafan ikiye bölünüyor çünkü vitesli makinalarda. Trafiğe adapte değilsin. Bu sorunları aşabilirsin. Ama sakın arkadaşlar bana gelip 200-250'lik makine bak işte şu arkadaşım sürüyor ölmedi. O arkadaşım bir kumar atıyor, bir şans atıyor ve o şanstan kolay bir şekilde çıkmış. Ama sen attığında çıkamayabilirsin. Bunu unutma. İkinci kurala geldik. Motor bir oyuncak değil. Bakın o geri zekalıların en çok yaptığı şey bu. Motor küçümsüyorlar. Yani yüksek cc de olsa bir özgüven geliyor. Birazcık sürdükten sonra böyle motor oyuncağım oldu. İşte motor çok kolay kanka. Triplerine giriyorsun. Motor bir oyuncak değil. Motor gerçekten eğer bilmeyen bir adamın elindeyse çok tehlikeli Bir alet olabiliyor. O yüzden sakın motora bir oyuncak gözüyle bakma. Motor sonuçta bir, tamam ben de çok duygusal bir bağ kuruyorum. Ben de motorumu çok seviyorum. Ama motor sonuçta bir ulaşım aracı ve ulaşım dediğin şey çok tehlikeli bir şey aslında. O yüzden buna dikkat et. Üçüncü kural, sakın kimsenin gazına gelme. Gereksiz bir özgüven yapma. Bakın gaza çok fazla gelen bir milletiz. Ben de dahil yani eğer yanımda bir motor beni solladıysa falan size burada nutuk atmayacağım veya anne babacılık oynamayacağım. Ben de gaza geliyorum. Çoğu zaman bastığım yerler oluyor veya karşımdakiyle yarıştığım zamanlar oluyor. Ancak ben bunu dozunda kesebiliyorum. Yani uzatmıyorum veya kendimi riske sokacak yerlerde durabiliyorum. O yüzden bir gereksiz özgüven patlaması yapmıyorum. Ama sen motoru yeni aldıysan ve altındaki motor iyiyse ve sen de bir özgüvene girdiysen geçmiş olsun, büyük ihtimal öleceksin. Bakın bu kadar keskin ve sert konuşuyorum ama bunun sonu her defasında aynı bitiyor. O yüzden lütfen scooter'da dahil sakın gereksiz özgüvene girme. İşte ben motoru öğrendim deme. Artık motor böyle elinde, hani oyuncak dedik ya, gerçekten motor oyuncak olmaya başladığını hissettiğinde ve etrafındaki insanlar da artık bunu sana bildirmeye başladığında, sen kendini tam anlamıyla hazır hissettiğinde böyle tehlikeli hareketlere gir. Onun dışında sakın yeni başladıysan bir ay iki ay oldu kanka ben işte yaptım, kilometreler devirmen gerekiyor ki senin artık motor altında bir oyuncak olsun. O yüzden buna mutlaka dikkat et. Dördüncü kural ekipman. Bakın çoğu motorcu için bu artık bir şey oldu. Yani çok fazla insan dile getirdiği için ya ne anlatıyorsun kanka sus falan diye düşünüyorsun. Ama gerçekten o asfaltın yanığını hissetmeyen bir insan asla bunu anlayamaz. Siz de geç olmadan, o asfaltın o yanığını hissetmeden rica ediyorum ekipmanınıza önem verin. Bakın kask dediğin şey bir motorcu için ya bir hayati bir şey. Çünkü sen zaten kaportasın yani motorda. Üstüne bir kaza yaptığında direkt zaten kafan yere değiyor ve kafa biliyorsunuz yani abi senin yaşama sebebin. O yüzden sen onu koruman gerekiyor. Yani çok basit aslında denklem. Ve o yüzden senin acil bir şekilde en kaliteli olmasa da sürdüğün CC'yi kurtaracak işte EC'leri veya bu Avrupa'nın değerlendirme kurulları var. Onları internetten mutlaka araştır. Onunla ilgili video da çekeceğim. Ucuz olmayan ama çok da pahalı olmayan bir kask al ve hayatını kurtar. Bakın çok fazla arkadaşım var ki ben de bunlardan biriyim. Kazada gerçekten sizi çok koruyor arkadaşlar. Bakın denendi, onaylandı. Kafanız yere değdiği an o kask sizin hayatınızı kurtarıyor. Rica ediyorum. Eğer paran yoksa bile ya bir şekilde borçla harçla o kaskı al. Kaskı sakın binme motora. Gaza gelme bak. Yanındaki adam işte kanka hava çok sıcak ben kaskımı çıkaracağım dediğinde bile ya ne anlatıyorum birader de kaskını tak git. Rica ediyorum bunu yap yani. Beşinci numara aynaların önemi. Bakın scooter'da veya 125'likte 250 cc'lerde her şeyde motorda ayna sizin hayatınızı kurtaran en büyük destekçilerden birisi. Ama aynaya bakmakla yetmiyor arkadaşlar. Aynaya baktığınız zaman bazen arabalar kör noktaya kalabiliyor veya bir arabayı sollayacağınız zaman özellikle sol şeritte arkanızdan hızlı bir araba gelebiliyor ve büyük bir kazaya sebebiyet olabiliyor. Bunun çözümü arkadaşlar hem aynaya bakacaksın hem de sol omzuna hızlı bir şekilde kafanla bak çek yapacaksın. O kör noktadaki arabayı göreceksin. Bu şekilde ben gerçekten çok fazla kaza atlatmışlığım olmuş olabilir. Yani hayatımı kurtardığım çok yerlerden biridir. Sol omzuma mutlaka ama mutlaka bir bakış atarım ki grup sürüşlerinde de bu çok önemlidir. Bir anda arkadaşınız sağa veya sola gidebilir. Onları görüyorsunuz. Ayna çok önemli ama tek başına değil. Mutlaka bu dediğimi uygulayın. Motora yeni başladıysanız Sağ sol kontrolü ileriki CC'lerde alışkanlık olarak size çok yardımcı olacak. 5. kural, önündekinin hareketlerini tahmin et. Motor sürerken belki de her şeyi geçtim, en önemli kurallardan birisi bu. Önündeki geri zekalı dangalak olabiliyor. Doblocular özellikle. Bütün doblocuları altına almayayım ama çoğunuz maalesef geri zekalı gibi araba sürüyorsunuz. Önündeki adam belki senin gibi acemi olabilir. İşinden çok sinirli şekilde çıkmış olabilir. Karısıyla kavgalı olabilir. O şekilde asabi şekilde araba kullanıyor olabilir. Seni inan hiç umursamayacak. Motor olduğunu hiç böyle var ya, o an sen kafanda şey geçiriyorsun. Ya bu adam işte sağ bir anda kırmaz, yapmaz ya, bu kadar salak olamaz diyorsun. Oluyorlar. Ya bunu denedim, onayladım. Etrafımda da çok fazla <laughs> deneyip onaylayan var. Adam bir anda önüne kırıyor. Sinyal vermiyor veya tam dönüyor, ondan sonra sinyal veriyor. Senin bunu tahmin etmen lazım. Bu da zaten ilk maddeye götürüyor. Yüksek cc ile başlama niye dedim? Trafiği bilmiyorsun değil mi? Önündeki adamı tahmin edemiyorsun. İşte bu maddeyle bağlantılı. Sen önündeki adamı tahmin edemiyorsun. Altındaki makineye hakim değilsin. E ne oluyor? Gidip çarpıyorsun. O yüzden önündeki adamın ne yapacağını tahmin et. Bu da tamamen motor pratiğiyle alakalı bir şey. Sen ne kadar çok motor sürdükçe, ne kadar çok trafiğin içinde durdukça o kadar çok önündeki adamı tahmin etme şansın artıyor. Mesela ben artık önümde giden Opel'lerin, taksicilerin hangisinin gerizekalı olduğunu, hangisinin gerçekten bu trafiği bilen adam olduğunu anlayabiliyorum arkadan. Kimisi seni sıkıştırıyor, kimisi sana yol veriyor, kimisi döneceği zamanı belli ediyor. Mesela adam hareketlerinden belli eder. Düz bir şeritte gidiyorsan ve adam gerçekten sağa sola çok sapmıyorsa o adam büyük ihtimal insan gibi sürecek o arabayı. Ama kimisi dediğim gibi Opel gibi adamlar, Tofaşçı adamlar bir anda kırıyorlar veya seni sıkıştırmaktan keyif alıyorlar. O yüzden bu dediğimi sakın unutma. Burayı biraz bilerek uzun tutuyorum. Hayat kurtarıyor çünkü. 7. kural, motorun bakımlarını sakın aksatma. Ya işte bir şey olmaz kanka, işte param yok kanka, ona mı para harcayacağım sürekli kanka diyorsan senden motorcu olmaz zaten. Ya motoru bir evcil hayvan gibi düşünün. Bakın ben böyle düşünüyorum. Yani benim ihtiyar gerçekten ismi ihtiyar motorun. Bir evcil hayvan gibi düşünüyorum. Çünkü besliyorum, ondan sonra bakımını yapıyorum, temizliyorum, yola çıkıyorum. Yani işte hayvanın ne farkı var kanka? Tek vasfı canlı değil. Yani üstüne ben biniyorum, ben götürüyorum. Anladın mı? O yüzden bakımını yapmazsan nasıl hayvan ölüyorsa motorun da ölüyor. Ve motorla beraber <laughs> sen ölüyorsun. Mesela hayvanın öldüğünde sıkıntı yok. Sen yaşıyorsun. Ama motorun öldüğü zaman sen de ölüyorsun. O yüzden fren bakımlarını, yağ bakımlarını, işte motorun diğer gereken yürüyen aksamlarının hepsinin bakımını mutlaka yap ve para harcamadan sakın korkma. Çünkü hem motoru ikinci el olarak sattığında işine yarayacak hem de o an hayatını kurtaracak sebeplerden birisi. Ve son kurala geldik. Motoru sevdiğin için bin, birilerine hava atmak veya işte bak benim motorum var diyerek binme. Çünkü bu tarz bilen insanların sonu genelde kısa oluyor. Çünkü motorun ne olduğunu tam idrak edemiyor gerizekalılar. Motorun nasıl bir tehlike olduğunu anlayamıyorlar. O yüzden hemen ölüyorlar. Sana tavsiyem motoru gerçekten severek bin. Sen zaten motorunu sevdiğin zaman, motordan keyif aldığın zaman insanlar senin etrafına toplanacaklar. Bunu unutma. Yani senin gösteriş yapmaya çalışma, kasıntı olmaya çalışma. İnsanlar senin nasıl yükseldiğini, nasıl güzel bir motorun olduğunu zaten dışarıdan belli oluyorlar. Ama senin kafanın içi boşsa ve motoru sadece gösteriş için kullanıyorsan ölüyorsun. O yüzden hem ölme, hem insanların dikkatini çek, hem insanlar senin motorunu sevsin, seni övsün, egon da tatmin olsun, hem de hayatta kal bak. Nasıl güzel? Güzel mi? İyi denklem mi? Bence güzel. Genel olarak bu şekilde.
Son bir şey eklemek istiyorum. Biliyorsunuz en iyimiz olan altın elbiseli adam da bu yolculukta erken gitti. Erken öldü maalesef. Çoğu insan bunun üstünden motorcuları vurmaya çalışıyor. İşte bakın en iyiniz öldü ve işte motor çok tehlikeli, şansına yaşıyorsunuz diyerek aileler işte genç heves eden motorculara motor aldırmıyorlar veya almıyorlar. Bunu şöyle söyleyeyim. Arabanın içinde ölme şansınız 5 ise motorun üstünde 6. Ama bu saydığım kuralları yapmıyorsanız gerçekten ölüm şansınız artıyor ve o konuda aileleriniz haklı. Ama siz motorunuzu insan gibi sürdüğünüzde arabanın içinde giden bir adamla nispeten aynı derecede tehlikenin altındasınız. Bakın bunun garantisini vermiyorum tabii ki. Yani sokağa çıktığında yorgun mermi yiyip ölen insan da var. Şimşek çarpıp ölen adam da var. Kafasına bir şey düşüp ölen de var. Ya bu hayatın içinde olan bir şey zaten. Sen arabanın içinde düz dururken arkandan gelip tır seni sıkıştırıp öldürebilir. Dediğim kuralları sakın aksatma ve o sürekli konuşan insanlara da biraz kulağını tıkaman lazım. Çünkü ülkemizin maalesef bir problemi, herkes çok bilmiş ve herkes çok konuşuyor. Genel olarak bu şekilde benim tecrübelerim. Umarım yardımcı olmuştur. Dediğim gibi çok fazla derdim bilmişlik yapmak değil. Motora yeni başlayacak kardeşlerim özellikle hayatta tutabilmek ve motoru çok seviyorum. Motor sürmeyi de seviyorum. Bu kanalda o yüzden açtım. Benim gibi insanlar etrafımda toplansın diye. O insanların ölmemesini <laughs> istiyorum. Çünkü bize lazımsınız. Neyse, dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.